Merhabalar, ben Medu Müzik Market'ten Ziya. Bu videomuzda size A K G markasının K altı yüz on iki Pro referans kulaklık modelini inceleyeceğiz. Bu kulaklığımız açık tasarıma sahip bir kulaklık. Ee, yani daha çok dediğim gibi referans kulaklığı olduğu için stüdyo ve kayıt işlerinde dinleme amacıyla kullanılıyor. Ee, yüz yirmi ohm gücüne sahip. Yani bu A K G markasının diğer modellerinden çok daha yüksek bir dirençle çalışan bir model. Bu direnci sağlayamayan bir güç kaynağına bağladığınız zaman bundan istediğiniz verimi almanız pek de mümkün değil. Ee, ses derinliği olarak minimum on iki, maksimum otuz dokuz bin beş yüz hertz'e kadar bir derinlik sağlamakta. kırk milimetre driver'ı var. Yani driver dediğimizde ne kadar milimetresi büyürse o kadar sesin, e, doygunluğu, tokluğu artıyor. Yani ses kalitesi o kadar artıyor. Ayrıca, e, iki yüz megawatt giriş gücüne sahip kulaklığımız. E, iki yüz kırk gram ağırlığında ve yüz bir desibel S P L. Yani S P L dediğimiz Sound Pressure Level. Yani, e, ses basıncı. yüz bir desibele kadar bir ses basıncı sunmakta bu kulaklık bize. E, iki yüz kırk gram ağırlığında ve üç metre sabit bir kabloyla geliyor. Bu diğer modellerden biraz daha farklı. Bunun kablosu değişmiyor. Sabit bir kabloya sahip. Ee, ama baktığımız zaman kablosu değişmese de değiştirilebilir kulaklık yastıklarına sahip. Ee, ve bu kulaklık yastıkları yani kulağı çevreleyen bir tasarıma sahip olduğu için şöyle göstermeye çalışayım size de. Kulağı çevreleyen bir tasarıma sahip olduğu için daha uzun süreli kullanımda size çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Ayrıca geniş stereo ses alanı ile böyle kapalı model kulaklıklara göre çok daha, e, hoparlörümsü bir duyuş sağlıyor bu kulaklık. Ve referans kulaklığı olduğu için de zaten kaydettiğiniz sesi olabildiğince birebir kaydedilmişe en yakın haliyle, e, dinlemenizi, tecrübe etmenizi sağlıyor. Ayrıca bunun yine güzel özelliklerinden bir tanesi uzun süreli kullanımlar için şu yukarıda gördüğümüz, e, tarafı gerçek deri, hakiki deriden yapılmış. Bence referans kulaklığı arayanlar için çok yüksek, iyi, e, kalitede bir kulaklık. Bu videoda bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İlerleyen, e, inceleme videolarında görüşmek üzere.